Selam, bugün sizinle birlikte gratis alışverişimi açıyoruz. Öncelikle iki tane oje aldım. Bir tane lila, bir tane de açık pembe. Sonra bir tane Sprite'lı nemlendirici aldım. Ben bunu yolda açtım dayanamayıp. Bende aynısının kolalısı da var. Ve bir tane sprey şeklinde vücut güneş kremi aldım. Sıkıyorum ve sürüyorum. Pratik. Bende yüz güneş kremi olduğu için yüzü almadım, vücudu aldım. Evet arkadaşlar, benim gratis alışverişim bu kadardı. Çok bir şeye ihtiyacım olmadığı için. Kanalıma abone olup videoya like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.